Herkese merhaba. Bugün sizleri Uzak Doğu'ya götürüyorum. Uzak Doğu'dan suşi pilavı yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 4 bardak pirinç, suşi pirinci olursa daha iyi ama normal pirinç de olur. Yarım çay kaşığından biraz fazla tuz, 4 bardak su, 4 yemek kaşığı şeker, 1 bardak pirinç sirkesi yeterli olacaktır. Bu ölçülerimizle bir tencere pilav yapılabilir. Daha az yapmak için ölçüleri daha az kullanabilirsiniz. Buyurun, şimdi pilavımızı yapmaya geçelim. Pirincimizi iyice yıkamamız gerekiyor. En az 5 veya 6 defa iyice sudan geçirmeliyiz ki pirincin içindeki nişastayı çıkarabilelim. Tüm işlemleri yaptığımız pirincimizi 30 dakika kadar daha suda bekletiyoruz. Ardından pişirmek için tenceremize alacağız. Hazırladığımız pirinçlerimizi tencereye dökmekle başlıyoruz. Suşi pilavında en önemli noktalardan biri, kaç ölçü pirinç kullandıysanız o kadar ölçü su kullanmalısınız. Ne bir eksik ne bir fazla. Suyunu döktüğümüz pirincimizin altını kaynayana kadar açıyoruz. Pirincimiz ocakta pişerken biz de pilavımızın sirke sosunu yapalım. Suşi pirinç sosu için ölçülerimiz 1 su bardağı pirinç sirkesi, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığından biraz fazlaca tuz kadardır. Öncelikle cezvemize 1 su bardağı pirinç sirkemizi döküyoruz. Ardından şekerle tuzumuzu katıp yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Daha güzel ve daha çabuk bir sos için ocağımızın üstünde hafif ısıtarak karıştırıyoruz. Sos asla çok sıcak olup kaynayacak şekilde olmamalı. Hafif sıcak olup devamlı karıştırıyoruz. Kontrol ettiğimizde kaynayan pirincimizi hafif bir şekilde karıştırıyoruz.
Tenceremizin kapağını kapattıktan sonra ocağımızın altını kısa alıp suyunu çekene kadar takriben 10 ile 20 dakika arasında pişiriyoruz. Olmuş olan pilavımızı ocaktan alıp 10 dakika kadar daha dinlendirmemiz gerekiyor. Pilavı birkaç kere daha bu şekilde karıştırdıktan sonra üstüne bir bez örterek 10 dakika kadar daha bekleteceğiz. Sıra geldi hazır hale getirdiğimiz pilavımızın pirinç sosunu vermeye. Pirincimizi gördüğünüz gibi hafif bir şekilde karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz pirinç sosumuzu pilavımıza yavaş yavaş döküyoruz. Döktükten sonra pilavımızı hafifçe karıştırarak sosun pilavda her yere dağılmasını sağlıyoruz. Bu aşamada en önemli noktalardan biri de pilavımız çok soğumadan dinlendirdikten sonra pirinç sosumuzu dökerek iyice karıştırmak. Gördüğünüz gibi pilavımız son halini almış bulunuyor. Dediğim gibi bu ve bunun gibi leziz tarifleri yapabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri tümü olarak açmanızı, beğen tuşuna basıp her söz sahibine aittir diyerek güzel yorumlarınızı yazmanızı rica ederim. Şimdiden yapıp yiyen herkese afiyet, bal, şeker olsun.